Dünya yüzeyinde, yüzeyindeki elementler, toprak, toprağın işlenmesi, toprağın, toprağın tarımı hale gelmesi, el, elverişli hale gelmesi için üç milyar yıl geçmesi gerekiyor. Ama tabi bunlar da yetmiyor. İçinde karınca olması lazım, soluncan olması lazım, nematotlar, bakteriler olması lazım, köstebekler olması lazım, yılanlar olması lazım.
Bakteriler olması lazım.
Toprağın içi işlenecek.
İşlenecek.
Bunlar hareket edecek aşağıda, gezecek, hava alacaklar, bakteri, tarla fareleri olacak.
Allahu Ekber. Fareler olması lazım.
Hepsi bunlar. Hepsinin vazifesi var çünkü. Arz etmiştim yine.
Sürüyorlar bir bakıma değil mi hocam?
Evet, sürüyor tabii, toprağa havalan. Bunlar olmazsa zaten siz ağaç yetişmez.
Solucanlar yetişemez.
Ne diyor karınca ve omurgasızlar için? Birkaç ay diyor tabiattaki hayatın devamı birkaç ay on metrekare alanda yaşayan bir karınca topluluğu bir günde elli kilogram yeşil bitki kesip toprağın altına götürüyor. Her gün.
Bizim için.
Evet.
Evet.
Eğer o olmasa, karıncalar bu işlemi yapmasa, omurgasızlar yapmasa tabiattaki hayatın devamı birkaç ay.
Aman yarabbim.
Evet, arılar olmasa birkaç yıl tabiattaki bitki çeşitli türler ortadan kaybolacak tamamen. Aşılama olmayacak çünkü.
Tabiata saygı
Evet. Dolayısıyla e, toprağın bugünkü manada canlı, bizim için iş yapan bir yapıya gelmesi için Allah üç milyar yıl bu altyapıyı hazırlamış.
hazırladı bizim için.
Evet, toprak. Bu altyapının ne anlama geldiğini ileride e, yaratılış mı, evrim mi, plansız bir evrim mi, e, rastgele, çünkü öyle diyorlar.
Diye inşallah hocam.
Çünkü eski evrimciler diyor ki basitten bileşiğe yönlendirilmiş amaçlı bir evrim var. Bu yaratılışın ifadesiydi aslında. Şimdi diyorlar ki biz bunu da kabul etmiyoruz. Çünkü bunu kabul edersek metafizik söylemleri kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü kim yapıyor, kim yönlendiriyor dememiz gerekecek.
Kim yapıyor?
Onun için biz şimdi şunu iddia ediyoruz. Aklın olmadığı, ilmin olmadığı, iradenin olmadığı, görmenin, işitmenin olmadığı, tamamen tesadüflere dayalı bir evrim. Acaba öyle mi? Halbuki tüm yaratılışta önceden elementler üretilmezse, fiziksel kuvvetler hazırlanmazsa, güneş sistemi hazırlanmazsa, üretilen elementler dünyaya transfer edilmezse, toprak altyapısı hazırlanmazsa, toprağın içindeki organik yapı hazırlanmazsa, senin yaşayacağın yer, ev hazırlanmamış demektir.
Hazırlanmazsa hayat yok. Hazırlanmamış.
Onun için Cenab-ı Hak diyor ki elem necalil arda mihada. Size arzı, yüzünde, üzerinde yaşadığınız dünyayı bir beşik gibi hazırlamadık mı diyor Cenab-ı Hak.
Elhamdülillah. Hazırladık yani.
Hazırladık, hazırlamadık. Bu istifham-ı inkaridir.
Evet. Aha, evet o.
Yani cevap veresiniz aksi yönde.
Aha.
Evet hazırladın ya Rabbi.
Evet. Evet.
Hayır.
Evet.
Evet böyle oldu, öyle oldu demek zorundayız yani.
Evet. <laughs>
Onun için <clears throat> bugün dünyanın üzerinde yaşadığımız bu zemin, bu toprak çok harika, çok önemli, tesadüfen olması asla söz konusu olamayan, kıymetini bilmemiz gereken çok özel bir yapıdır üzerinde yaşadığımız toprak.
Bir yapıda.
Ama bu toprağın üzerinde gördüğümüz platolar var, yaylalar var, Alp tipi dağlar var, Himalaya tipi dağlar var. Bu dağlar niçin var? Bu dağlar niye yarıyor? Bu dağlar nasıl olmuş?
Öyle yarın inşallah.
Tesadüfen olur mu bunlar?
Evet.
İnşallah yarınki programımızda bunlarla beraber devam edelim.
İnşallah.